Burada sessizlik var, ben onu görüyorum. Milletvekili adayımız Profesör Doktor Nebi Uçan Bakan Zafer Zafer İstikrar sürsün. Bak burada bir sıkıntımız var, bunu aşacağız. Erdemli büyüsün, çok net çıkacak. İstikrar sürsün. Çok güzel. İstikrar sürsün. Süper. Elinize sağlık. Bak şu bayrakları bir görelim, bayrakları. Afişleri de bir görelim. Mustafa müziği de verelim. Bir numara ya da iki numaradan devam ediyoruz. Üçe geçmiyoruz şarkılardan. Ak Erdemli'nin ak gönüllü bayanları. Kadınlar Kolu Başkanımız Sayın Fatma Üzer'e hoş geldiniz diyoruz. Hoş geldiniz Sayın Başkanım. Şu elleri bir görelim ak bayanlar. Ak Erdemli'nin ak gönüllü bayanları. Bakalım orada var. Başka? Bayanlar şu 12 Haziran'a kadar durmak yok. Yola devam. Ev ev, kapı kapı, gönül gönül geziyor muyuz? Söz mü? Söz mü? Bu iş burada bitti o zaman. Ses. Ses deneme 1-2. İstikrar sürsün. İstikrar sürsün. Burası çok güzel. Bunda bir sorun yok. Yalnız ortada izleyen vatandaşlarımızda bir problem var. Öyle uzaktan bakmayla olmaz. Bir katılım yap. Bir elleri bir görelim sizden. Orta şerit. Orta refuj. Bir eli görelim eli. Şimdi sesi duyacağız. İstikrar sürsün. İstikrar sürsün. Allah'a çok şükür 12 Haziran'a kadar bir problemimiz yok. Şimdi yakında mitinglerimiz başlayacak. Bugünle birlikte startı veriyoruz coşkuya. Bir hazırlık yapalım. Başbakanımızın şarkısı var. Partimizin şarkısı biliyoruz değil mi? Başbakanımızın şarkısını biliyoruz değil mi? Allah gecinden versin, yağmur yağmasın da. Hep beraber bir tekrar edelim. Beraber yürüdük biz bu yollarda.
Beraber yürüdük biz bu yollarda.
Yalnız burada bayanlardan ses gelmiyor, ben görüyorum. Bir daha. Beraber yürüdük biz bu yollarda.
Beraber yürüdük biz bu yollarda.
Bayrakları da kaldıralım. Beraber ıslandık yağan yağmurda.
Şimdi bu taraftan. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bize her şey, bize her şey. Bu iş bitmiş. Televizyonda izliyoruz başbakanı, onu gördüm. Bize her şey sizi hatırlatıyor. Şu alkışı bir yapalım, bir alkış. Elleri bir havada bir görelim. Herkesten. Herkesten. Verelim müziği de. Mustafa verelim müziği. İş Bankası önünde bir coşkuda eksiklik var. İş Bankası önü. İş Bankası önü. Elleri bir görelim. Bu Erdemli'de seçimin lokomotifi bayanlar, bayanlar. Bu ilçe binamızla İş Bankası arasında bulunan bütün vatandaşlarımızı şöyle ön tarafa, coşkuya katılmak üzere ön tarafa alıyoruz. Bunlar işin provası bayanlar. 12 Haziran'a kadar Allah'ın izniyle durmak yok, yola devam diyeceğiz.
Haydi el ele, haydi kol kola, haydi görsün tüm
Bu arada duyarlı olan tüm partililerimizden bir istirhamımız olacak. Arka tarafta ve ortada trafik polislerine ve trafiğe yardımcı olalım. Yolun kapanmasını engelleyelim. Konvoyumuz az sonra burada olacak. Ver sesi ver.